Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Call of Dragons videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bir dakika, annemlerin sesi gelebilir, kusura bakmayın. Hatta bir dakika, ben anneme şuradan bağıracağım. Bir sessiz olsunlar diyeceğim. Konuşacaksanız da şimdi konuşun, birazdan geleceğim diyeceğim. Arkadaşlar bir dakika. Anne! Anne! Anne şarj kablosu nerede? Video çekeceğim, şarjı az. Çekiyorum hatta. Tamam anne, teşekkürler. Evet arkadaşlar, şarj kablosunu aradım, buldum. Kardeşlerimin de sesi gelebilir çünkü onlar da salonda. Kızlar susun. Evet, oyun oynuyorlar hepsi. Ne? Tamam. Ha, tamam. Tamam, teşekkürler. Evet arkadaşlar, aldım şarjımızı. Şarjı aldım. Şimdi arkadaşlar bir olay da yaşandı maşallah, çok güzel. Yatağıma yattım. Şarjı da takacağım. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz şöyle. Arkadaşlar 400 bin güç olmaya çalışacağım. Video ne kadar sürmüş? 2 dakika. 1,5. Tamam, ben 1,5 dakika birazcık videoyu boş bıraktım. Arkadaşlar ekonomi manayı açtım. Evet, buradan manayı açtım. Ama mana refinesi falan cırt ya. Şöyle verdim. Manamızı kaptık. Çok manalı konuşuyorsun. Evet dedik ve bereketli kutumuzu kaptık. Şimdi arkadaşlar ben biraz mana alacağım. Mana. Şöyle arkadaşlar manalarımız. Şurada bir sürü var. Arkadaşlar buradan ben mana alacağım. Mana istiyor çünkü. Mana aldık. Şimdi arkadaşlar benim burada biriktirdiğim bayağı bir para var. Yani bayağı bir kaynak var kısacası arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı kaynağım şurada yukarıda. Ben şimdi şunları da alacağım. Donk arkadaşlar. Donk. Aldım. Tamam. Abi şimdi dekoratif diyor nasıl?
Hatta kaldırabiliriz. Şu ağaçları da kaldırmak istiyorum. Ama kalkmıyor. Niye acaba? Niye acaba? Niye acaba? Niye acaba? Niye acaba? Niye acaba? Niye? Niye? Do hack. Tamam. Ben şurayı da geliştirmem lazım. Şöyle hepsini gömeyim. Şundan da 10 dakika. 10 dakika anlamadım. Bütün paramı yasladım yanımda. Ne arkadaşlar, yatıramaz mıyım? Yatırırım. Ben cevherimi yatırdım. Para yatırmadım hala. Yatırsam zaten babam beni gebertir. Ama ben babamı tanıyorum. Aldım. Konuda yere pusula varmış. Tamam. Şimdi şuradan bazı ödüller al. Çok iyi. <laughs> Şuradan bazımızı aldık. Onun takviyesi eşyası kullanalım. Kullandım. Arkadaşlar şurada iki tane bakar jetonumuzu aldık. 100 cevherimizi tatlı özümüzü de aldık. Suyumuzu da aldık. Arkadaşlar tamam, şimdi burada karada bakara bakacağım. Ne alaka? Öyle bir şey istemem.
Ben bir oyuna çıkıp şöyle Call of Dragons'umuza giriyorum. Call of Dragons'a giriyoruz. Ben de yatayım biraz. Bana uykum geldi. Uykumu da hiç alamadım. Ben 6.30'da kalktım. Normal sürem ama öyle uykum var. Neyse birazdan denize gideceğiz. Galiba yani. Gitmeye de biliriz. Hatta arkadaşıma da şöyle bahane uydurdum. Denizdeyim diye bahane uydurdum. Çünkü oynamak istemiyorum. Şu anlık istemiyorum. Arkadaşımla oynamak istemiyorum şu anlık. Hareket halinde. Evet arkadaşlar, yarın buradaki en iyi arkadaşım geliyor. Şu an tekim. Evet, tekim şu an. İstesem buna 5 tane tatlı suyu veririm. Ama bana bir şey mi vermek isteyecekti? Ne alaka? Derdim. Neyse arkadaşlar, şimdi şuradan ben Nikocuğuma giriyorum. Oo, Niko, Niko, ni, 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 Niko, Niko. Oğlum yok lan şu kadar.
Let's eat.
Niko, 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 e, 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 e. Sio, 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 e, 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 e.
I got
Maç için bunu harcadım. Şimdi arkadaşlar gidiyor. Nikocuk. Niko orada. Gördüm. Niko'yu gördüm. Bakın arkadaşlar. Bakın Niko orada sallanıyor öyle. Daire çiziyor Niko.
What's the plan?
Oradan da üstten karlı tepe kuşu da. Onu bekliyor.
Some fresh air won't hurt. So I've heard.
Bastım ve sürat dedim. Ardından da işte bu diye yazdım. Sonra karlı tepe kuşu da gebertti onu.
Can't wait to. One day we'll use machines for peace, not war.
Evet. Şimdi arkadaşlar galiba Nico'ya daha lazım. Nico'ya ufak 5 seviye ise arkadaşlar
I love the smell of axle grease in the morning.
burada Bakar'la saldıracağım. Kesin galibiyet diyor. Şöyle de galibiyetimizin içinden geçtik. Geberdiler kısacası. Kısacası geberdiler. Abi oha ne oldu lan?
I'll teach 'em all a lesson. I will lead the army.
Evet şimdi bakarcık. Bakar. Bakar neye bakar? Gördünüz mü? Ben pana. Ben sonra da buna vermeye karar verdim. Yalnız bana 10 dakika sürmüş müdür? 11. Evet arkadaşlar muhtemelen ama muhtemelen çok da emin değilim. Ama galiba bu birazcık kısa sürecek bu video. Yani çok da emin konuşmuyorum. Sonra 2 saat bekleriz. Sonra olmaz. Çok da emin konuşmuyorum. Ama yani şu anlık öyle görünüyor. Ha, bundan değil bunlar. Pano, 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 e, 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 tosero, kero, kero, chano, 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 chano. Derken ama yani.
Ben bir salak olduğum için bunu yaptım. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir şey. Buradan yine 5 seviye arayıp buradan bu sefer de abi Garwood'u göndereceğim. Canım Garwood'u göndermek istedim. Neyse, şu anda Garwood'u gönderiyorum.
Stay firm in the face of danger.
Evet abi. Annem bir olaya baktı. Nedense anlamadım. Arkadaşlar muhtemelen bu maçtan sonra bir 400.000 olduk. Yes. Şimdi arkadaşlar bakın, bundan geldik, bundan geldik, gittik.
Treat nature with contempt, and it will do the same to you.
Buradan bir baktım 5. Oradan 5 bana uzanıyor. Ben de geldim. Göm. Göm. Göm, zaten 400.000 olduk. İyi izleyin. İyi izleyin arkadaşlar. Ba! İşte bu. Evet arkadaşlar. Olduk sonunda bir hedefimize daha ulaştık.
You must learn to give before asking in return.
Sonraki videomuzda arkadaşlar inşallah 450.000 arkadaşlar, böyle böyle gidiyoruz yalnız çok iyi gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan abone olup like atarsanız beni çok sevinirsiniz. Şuradaki ödülümüzü alıp gidiyorum. Arkadaşlar şuradan şöyle gömdüm. Yarın da giriş yapmazsam. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.